Yazılımdan sonra arkadaşlar bakıyorum yani. Yavrum Scania'm benim be. Canını yiyeyim senin. Yazılım işe yaramıyor mu yaramıyor mu bakın anasını satayım. 212. Bakın arkadaşlar düz yolda gidiyorum yani. Yokuş çıkıyorum şu anda. Gözünü seveyim be. Arkadaşlar vallahi deli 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 makine ya. Seviyorum ben bu. Geçen birisi yazmış sikenik değil sikenik midir? Neyse ne oğlum, niye takılıyor ki? Ne zoruna gidiyor he? Ha skanik derim, asler sıçanık derim, sana ne? Nedir oğlum zorunuza giden? Bursa Küçük Sanayi'deyim. Zoruna giden varsa gelebilir yanıma. Koz paylaşmak isteyen de gelebilir. Öyle arkadan laf söylemekle olmaz. Beni gitmişler bir de 1.3 1.6 olan o Egea'ların sitesine koymuşlar beni. Benim videoları. İstediğiniz yere koyun oğlum. İstediğiniz lafı da söyleyebilirsiniz. Sıkıntı yok. Sen önce Scania'nın nasıl bir yol tuttuğunu öğren. Scanic'le Egea'yı kapıştıramayacağını anla. Hız olarak değil, viraj olarak, konfor olarak. Ondan sonra konuş. Allah'ın takozuna binmişsin, bir de bana artistlik yapıyorsun. Egea'cılara söylüyorum ha. Yazsınlar yorumlarını bana. Ben Egea gitmez demedim ki zaten o videoda. Ben virajda geçerim dedim. Sıfır kafa kafaya kalsak zaten beni 1.6'da olsa belki 1.3'de olsa bilmiyorum. Geçebilir de dedim. Başa baş da gidebilir. Ama bana fark atamaz dedim ben. Bu. Aa şimdi yazılım da attım ben. Sırf öylesine attım ben yazılımı. Sırf arkadaşım açtı sertifikalı yazılım diye attım. Şu anda şeyinden de memnunum. Çekişinden gidişinden de memnunum. Vallahi daha da basmadı. Daha da giderdi belki ama yani sonuçta turbolu dizel araba. Çok basılmaz arkadaşlar. Gerektiği yerde basacaksın. Zaten anlık hızlanması çok kolay.
Benim hiçbir şey zoruma gitmiyor arkadaşlar. Giden araba ben her zaman severim. İster Fiat'ı olsun, ister Ford'u olsun, ister Renault'su olsun, fark etmez. Arabaya gaz verdiğin zaman tepkime olarak araba hemen tepkiyi alacak. Tepkimeyi verecek. Seni yarı yolda bırakmayacak. Ben şu anda Mercedes, BMW'de olsa inanın şu Scenic'lerdeki Scenic 3'ten bahsediyorum ama. Bu yol tutuşu olan araba daha şu anda görmedim yani. İnanın istediğiniz limiti zorlayın arabada. Bana mısın demiyor. ESP devreye dahi girmiyor. Araba yolu tutuyor yani. Çok aşırı zorluyorum da ESP'yi devreye sokuyorum. Onu bile devreye sokuyor bırakıyor yani. Hiç devam ettirmiyor. Geçen ön lastiği bir istabilizeye kaptırdım. Yol kenarına bankete. İnanır mısınız? Araba bir anda döner gibi oldu. ESP anlık vurdu bıraktı, ortaya çekti arabayı. Tamam, o kadar. Kendi kendine fren yaptı. Araba 170'ten 120'ye kendi otomatik frenledi, artık ne tarafı nasıl frenledi bilemem. Sistemi ben değilim sonuçta. Frenledi, düzeltti arabayı. Yani başka bir araba olsa belki ESP'siz yani nanayı yemiştik. Hızı iyi bir şey değil. Hızı tavsiye etmiyoruz. Sadece denemek amaçlı mecburen yol boşsa yapıyoruz. Genelde de yollar dolu zaten. Kimse basmasın. Yazılım atmak isteyenler de Bursa Küçük Sanayi'de benden randevu alsın. Halledelim güzelce. Beğenmeyenlere iadesini yaparız. Güzel ya araba, bakın yani şimdi. Ya anlık hemen 150, 160 zaten bunlar yapıyordu. Şu anda artık hemen anında 200'e kadar çıkıyor. Bunun fabrika verisi zaten 180 kilometreydi. Ona rağmen şu anda 200'ü geçiyor, 212'yi geçiyor yani daha ne yapsın. Arkadaşlar inanın yorumları okuyun. Bazı salak saçma yorumları. Benim hiçbir şey zoruma gitmiyor. Kaldırmıyorum bile, silmiyorum bile. İsteyen istediğini yazsın. Biz buradayız abi, şeffaf şekilde Bursa'dayız, Küçük Sanayi'deyiz. Benimle koz paylaşmak isteyen de gelebilir. İyiyle iyiyimdir, kötüyle çok kötüyümdür. Karar kendisi versin.
Yeter, bu aralar çok yordum arabayı. Ömründen ömür yedim. Yani yazılım attığınız zaman hani diyorlar ya yakıt çoğalıyor. Abi araba gidiyor diye basıyoruz, tabii ki çoğalır. Olduğu gibi emiyor yakıtı. Yakıt normal sakin 100, 110, 120, hani sakin kullandığınız zaman %15 etkisi olur. Yakıtı düşürür yani. Çünkü neden? Araba zaten güce ihtiyaç duymuyor. Az bir dokunduğunda fırlıyor. Ama arabam gidiyor diye küçük viteslerde de dahil olmak üzere basarsan tabii ki yakıt yakar. Ondan sonra diyorlar ki yazılımda arabam benim çok yaktı. E basıyor tabii yakar. Vallahi 2 günde çeyrek depo mazot yedim ben. Ama arabayı denemek için hep hoşuma gidiyor. Zevk veriyor. Ya aslında da hızla pek merakı olmayan da yaptırmasın ya. Niye yaptırmasın? Yani sonuçta dört teker üstünde duruyoruz ya. Allah muhafaza arkadaşlar. Hakikaten arabalar çok iyi oluyor, çok gidiyor. Üzülürüm yani sonra da. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Megane 4'e bakın, bordo renk ya, mis gibi. Çok güzel arabalar ya. Ama benim gözüm yok. Kadjar alacaktım. İnanır mısınız Sceni'ye dayanamadım satmaya. Sırf o yüzden Kadjar'dan mı da vazgeçtim. Bu arabaya bineceğim Allah'ın izniyle. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Taymaz55 Usta'da kalın, sorunsuz kalmaya devam edin. Bizi izlemeye de devam edin. Çekemeyenler kendine anten taksın, iyi çeker o zaman. Anteni de yoksa ben çanak gönderirim.